Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda iPhone'da klavye ayarları ve iPhone için Google klavyeyi ayarlama konusuyla ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz telefonlarda aktif bir şekilde klavyeyi kullanıyoruz ve klavyeyi kendimize göre optimize etmediğimizde kullanmakta biraz zorlanabiliyoruz. Bir telefon aldığımda ilk değiştirdiğim şey aslında klavye ayarları oluyor diyebilirim. Gelin şimdi hep birlikte iPhone cihazlarda nasıl klavye ayarları yapacağımızı ve iPhone için Google klavyeyi nasıl yapacağımızı gösterelim. İlk olarak arkadaşlar klavye ayarları için ayarlar sekmesine gidiyoruz. Daha doğrusu ayarlara gidiyoruz. Karşımıza gelen pencereden genel sekmesini seçiyoruz ve buradan arkadaşlar klavyeyi seçiyoruz. Klavye ayarlarının tamamını arkadaşlar buradan gerçekleştiriyoruz. Şimdi ilk olarak hemen şu kısımdan bilgi vereyim. Bunlar temel klavye ayarları. Ben de otomatik büyük harf. Ben büyük harfle yazı yazmayı sevmediğim için otomatik büyük harf ve arkadaşlar büyük harf kilidi bende kapalı. Siz bunları açabilirsiniz. Çok önemli değil. Ve en önemlisi arkadaşlar otomatik düzeltme. Otomatik düzeltme özelliği sizde kapalı kalsın. Gerçekten çok can sıkıcı. Herhangi bir şey yazdığınızda otomatik olarak başka bir kelimeye dönüştürüyor. Ve bu özellik birçok kişide kapalı durumda. O yüzden arkadaşlar otomatik düzeltme özelliğini kapalı hale getirmeyi unutmayın. Ve burada diğer kısımlar arkadaşlar tek elle klavye. Tek elle klavye bende kapalı durumda. Bu klavyeyi biraz sağa alıyor ya da biraz sola alıyor aslında. Çok kullanışlı değil. Bunları seçtiğinizde bile normal klavyeyle yazı yazarken ne arkadaşlar tam ekran haline getirebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir özellik değil. Sadece eğer tek elle kullandığınızda sağlak veya solaksanız arkadaşlar buna göre kendinize ayarlayabiliyorsunuz. Metin değişimine geldim. Metin değişiminde bazı kelimeleri arkadaşlar kısaltabilirsiniz. Örnek olarak mesela işte hello dediniz mesela. Kestirme olarak 3 tane H arkadaşlar. 3 tane H yazdığınız zaman otomatik olarak ne yapacak? İfade olarak hello şeklinde arkadaşlar karşımıza çıkacak. Şimdi hemen deneyelim. Bakın şu şekilde. Şu şekilde bir mesaj yazacaksınız. Mesaj 3 tane H yazdığınızda bakın burada hemen hello şeklinde çıktı arkadaşlar. Buraya tıklayarak hızlı bir şekilde arkadaşlar kelimeyi yazabiliyorsunuz. Bu şekilde metin değişimi arkadaşlar özelliği bulunuyor. Ve arkadaşlar klavyeler kısmı. Şimdi klavyeler kısmına geldiğimiz zaman karşımıza aslında 3 tane seçenek çıkıyor. Klavye seçeneği çıkıyor. Türkçe Q klavye, Türkçe F klavye ve bizim arkadaşlar kullandığımız yaygın olan QWERTY klavye. Aslında İngilizce klavye. Burada Türkçe karakterler yok arkadaşlar. Ben neden bende bu seçili? Hemen göstereyim. Bakın şu şekilde hemen gösterelim. Şu şekilde arkadaşlar daha fazla alan, daha doğrusu Türkçe karakterler var. 6-7 tane arkadaşlar. İşte Ş gibi, Ü gibi, Ö gibi. Çok fazla olduğunda fazla yer kaplıyor ve küçük hale geliyor. Ben bunu sevmiyorum. Zaten mesela I'yi çıkartmak ister ya da Ş'yi çıkartmak istersem S'nin üzerine uzun basıp Ş'yi arkadaşlar dönüştürebiliyorum. Bu şekilde bir kullanım bulunuyor. Ve arkadaşlar mesela şeker yazmak istediğimde arkadaşlar hemen şuradan şeker yazmak istediğimde altta zaten tahmin olarak çıktığı için çok kullanıma gerek kalmıyor. Bunu belirteyim.
Şimdi devam edelim. Türkçe Q klavye mesela seçtiğiniz zaman arkadaşlar normal Türkçe Q klavye çıkıyor. F klavye, normal Türkçe F klavye ve QWERTY'de dediğim gibi Türkçe karakterlerin olmadığı İngilizce klavye oluyor. Buraya kadar her şey tamam. Ben de arkadaşlar QWERTY seçili olduğunu söylemiştim. Bir de Google klavye var arkadaşlar. Onu nasıl yapacağınızı göstereyim. Google klavye için arkadaşlar App Store'dan uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. Bu şart arkadaşlar. App Store'u açıyorum. Buraya yani arama kısmını arkadaşlar Gboard şeklinde yazıyorum. Bakın Gboard şeklinde yazıyorum. Şu şekilde arkadaşlar bir seçenek çıkıyor. Bakın bunu da seçebilirsiniz, bunu da seçebilirsiniz. Fark etmiyor. İkisi de aynı uygulamayı götürüyor arkadaşlar. Karşınıza şu şekilde bir uygulama geliyor. Gboard Google Klavye diye. Bunu arkadaşlar telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Yani Google klavyeyi kullanmak istiyorsanız bunu telefonunuza indirmeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar telefonuna indirilmesini bekleyelim. Hemen şuradan görebiliyoruz. Ve Google klavyenin kurulumu arkadaşlar tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar ayarlar tekrar. Buradan genel, ardından arkadaşlar klavye sekmesine gidiyoruz ve klavyelere gidiyoruz. Bakın buraya otomatik olarak Gboard yani Google klavyenin gelmesi gerekiyor. Eğer sizde buraya gelmediyse yeni klavye ekle kısmını seçip buradan Gboard'ı seçmenizde fayda var. Bunu yaptığınızda Gboard yani Google klavye otomatik olarak buraya gelmiş oluyor. Bundan sonra yapmanız gereken işlem arkadaşlar buraya tıklayıp tam erişime izin vermek arkadaşlar. Tam erişime izin vermezseniz bazı özellikleri kısıtlı olarak kullanacaksınız. Bu nedenle buradaki arkadaşlar tam erişime izin ver seçeneğini aktif etmeniz gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra artık Google klavyeyi kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi örnek göstereyim. Herhangi bir mesaj kısmına geldiğiniz zaman yazı kısmına arkadaşlar şu şekilde Google klavye görünecektir. Klavyeler arasında var olan diğer klavyeleriniz arasında geçiş yapmak için buradaki dünya simgesine basılı tuttuğunuzda arkadaşlar eski klavyenize geçiş yapabilir veya tekrar buraya tıklayıp arkadaşlar Google klavyeye geçiş yapabilirsiniz. Google klavyenin gerçekten çok güzel kullanım alanları bulunuyor. Örneğin mesela Google'dan herhangi bir şey arattırabilirsiniz. İşte bir resim arattırıp gönderebilirsiniz. Veya arkadaşlar herhangi bir siteyi, bir GIF vesaire hareketli resmi arkadaşlar bu şekilde karşı tarafa gönderebilirsiniz. Bu şekilde güzel bir kullanımı bulunuyor. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa videonun altındaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.